Koş Rüzgar koş, kaçmalıyız bir an önce sana diyorum, acele et, yakalanmak istemiyorum o korkunç ele.
Lütfen Arda beni de bekle lütfen.
Çabuk bu taraftan saklanacak bir yer bulmalıyız kendimize bir an önce, tamam mı?
Arda dur bir dakika.
He, niye durdun Rüzgar, ne oluyor ya? Rüzgar kovalamanın ortasında niye durdun şimdi?
Ya Arda görmüyor musun? Biz kocamanız. Bu else küçücük. Bundan mı kaçacağız?
Şey doğru söylüyorsun, ben hiç böyle düşünmemiştim. Evet arkadaşlar, Rüzgar haklı. Sizce bu korkunç el mi daha güçlüdür yoksa Rüzgar'la ben mi?
Evet, herkes fikrini yorumlara yazsın arkadaşlar.
Bizi destekleyenler Arda Rüzgar yazsın.
Korkunç eli destekleyenler de korkunç el yazsın.
Ve tabii ki de videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hazır mısınız? Şu el haddini bildireceğiz.
Evet korkunç el, gel bakayım, sakın kaçayım deme.
Görünüşe bakılırsa işler tersine döndü. Gel buraya korkunç el, yakalayacağız seni.
Koş Arda koş, sakın kaybedeyim deme, işte şu taraftan döndü, acele et, peşini sakın bırakma.
Hadi Rüzgar, ara sokaklara girmeye çalışıyor, çabuk acele et.
Şuradan döndü, şuradan döndü. Ha, olamaz Wednesday.
Olamaz, bu hesapta yoktu. Nereden çıktı bu?
Korkunç el, niye bunlardan kaçıyorsun he? Demek seni kovaladılar, soracağım onlara.
Sakin ol Arda, ne yapabilir ki? Hiçbir şey yapamaz.
Korkunç el, çabuk büyü.
Rüzgar bir şey oluyor buna, kocaman oluyor. O ne lan öyle?
Arkadaşlar galiba kazanan onlar olacak anne.
Saldır çabuk.
Olamaz Rüzgar, korkunç el bizi avucunun içine aldı.
Nasıl bir şey bu, hareket edemiyorum.
Şimdi çabuk onları korkunç mahzene götür, acele et.
Hayır olamaz Wednesday, özür dileriz, lütfen serbest bırakın bizi, hayır.
Oh be arkadaşlar, sonunda kaç günden beri şehirde var ya, sorunsuz bir gün geçiriyorum. Bugün hiçbir olay olmadı, çok ama çok mutluyum. Bu bana çok iyi geldi ya. Ulan bir gün Arda biter, Rüzgar başlar, Wednesday biter, başka bir şey başlar. Gerçekten bıktım.
Kerem komiser yardım et.
Merhaba Arda, Rüzgar, iyi günler. Allah Allah ya, gerçekten inanılmaz. Bir dakika. Arkadaşlar Arda ile Rüzgar bir elin elinde yolculuk mu ediyorlardı? O ne lan öyle? Bir bu eksikti. En sonunda bana kafayı yedirteceksiniz sersemler. Kafayı yiyeceğim. Nasıl mümkün olabilir? Ha? Nereye kayboldular? Of, işin yoksa şimdi bunları aran. Ne oldu bunlara şimdi? Acil bir şekilde onları bulmalıyız arkadaşlar. Hadi bir an önce.
Al işte Arda, bizi bu kuleye hapsetti bu korkunç el. Ne yapacağız, bak bir de gidiyor.
Buradan kurtulmanın bir yolunu bulmalıyız. Kerem komiser zaten bizi gördü arkadaşlar. Bizi aramak için her şeyi yapacaktır. İşte korkunç elde gidiyor. Mutlaka izimizi bulacaklar. Ama bu kuleye hapsolmak gerçekten çok zor bir şey. Çok ama çok yüksekteyiz Rüzgar.
O zaman tek umudumuz arkadaşlar.
Evet, herkes babamlara, zengin amcaları, Kerem komiserlere nerede olduğumuzu yazsın. Bir kulenin en tepesindeyiz arkadaşlar. Umarım bir an önce buradan kurtuluruz.
Tamam Miray, ben Arda'yı bulup geleceğim, tamam mı? Sen evde bekle, sakın bir yere ayrılma.
Tamam fakir, çok dikkatli olun.
Yine başlarını belaya sokmuşlar. Nerede bunlar?
Umarım başlarına bir şey gelmez.
Merak etme Barbie, bulacağım ve eve getireceğim. Sen şimdilik evde bekle.
Bana bak zengin, Rüzgar'ı Bulmadan sakın eve geleyim deme, tamam mı? Oğlumu istiyorum ben, yürü git çabuk Rüzgar'ı bul.
Of tamam dedim, tamam bulacağım Rüzgar'ı, merak etme.
Arkadaşlar Arda ile Rüzgar'ın yerini bilse bilse Serseri Ahmet biliyordur. Evet, bir an önce onun yanına gitmeliyiz. Bakın yanıma bir zehir silahı aldım. Serseri Ahmet doğruyu söylemezse onu mahvedeceğiz. Serseri Ahmet burada mısın? Sana diyorum, neredesin lan, neredesin? Çabuk, Arda ile Rüzgar nerede? Ha? Arkadaşlar yemeği burada. Bir bakayım. Henüz taze gözüküyor. Bu da demek oluyor ki hala buralarda bir yerde. Seni bulmadan buradan gideceğimi mi sandın? Kesin o alt mahzene inmiştir. İşte burası. Hadi bakalım arkadaşlar, ona gününü göstereceğiz. Arda ile Rüzgar'ın yerini öğreneceğiz. Ha, burada da silahlar varmış, dikkat edelim. Serseri Ahmet buradasın. Hayır fakir, sen de nereden çıktın? Piyangodan çıktım serseri, tamam mı? Çabuk söyle, çocuklarımız nerede? E fakir bak bilmiyorum, görmüyor musun? Şu iskeletleri işim var burada. Ulan bu iskeletleri sen mi kaçırdın? Seni mahvederim bak. Tamam, sana gerçeği söyleyeceğim, tamam mı? Arda ile Rüzgar'ı Wednesday ve Eli kaçırdı. Evet, onun korkunç eli yaptı. En iyi dostu onun, lütfen bana bir şey yapma. Wednesday ve onun korkunç eli. Arkadaşlar böyle bir şey nasıl olabilir, nasıl olabilir? Evet ya, ben böyle kötü kişiler görmedim, görüyor musun yaptıklarını ya? Neredeyse suç benim üstüme kalacaktı fakir. Tabii ya tabii, sen alt tarafı şu iskeletleri buraya getirmişsin yani. Senin kötülük yapacağın falan yok, öyle değil mi? Ulan sen bu işten sıyrılabileceğini mi sandın? Hop al bakayım sana.
Aa, ne yapıyorsun lan? Hayır, aa, ne oluyor?
Hop şöyle şunu da al bakayım, tamamdır. Evet arkadaşlar, Serseri Ahmet'i buharlaştırdık. Arda ile Rüzgar'ın yerini öğrenemesek de bunu kimin yaptığını öğrendik. Wednesday ve korkunç eli bulmamız lazım. Hemen şu silahları şöyle alalım, lazım olur arkadaşlar. Hop sen de gel bakayım, hop sen de gel. Seni de şöyle alalım, tamamdır. Bir an önce burayı terk edelim.
Evet arkadaşlar, bir an önce gidip Arda ile Rüzgar'ın nerede olduğunu bulmalıyız. Beni takip edin. İşte tam şu çatıdan aşağı ineceğiz. Hazır mısınız? Sürpriz bir saldırı yapacağız. Hop şöyle yavaştan inelim. Hop bir sakatlık çıkmasın. İşte bu kadar. İşte yanıma bir de kazma getirdim. Hop şöyle sürpriz bir saldırı yapacağız. Onların nerede olduğunu bilen varsa o kişi de Serseri Haydar'dır arkadaşlar. Bundan adım gibi eminim. Hadi bakalım hemen şöyle kazalım. Hop işte bu kadar Serseri Haydar, buldum seni.
Olamaz. Zengin nereden çıktın sen? Ben burada saklanıyordum.
Çabuk konuş. Beni de daha fazla sinirlendirme, tamam mı? Arda ile Rüzgar nerede?
Şey e, Arda ile Rüzgar, bak bana bir şey yapmayacaksan söyleyeceğim.
Tamam çabuk söyle, nerede onlar?
Güvenli kalede. Evet, güvenli kaledeki kuleye hapsedildiler.
İşte arkadaşlar nerede olduklarını bulduk. Bir an önce gitmeliyiz.
Tamam e, güle güle Wednesday'e benden selam söyle. E, benim burada şehri yok etme planları yapmam gerekiyor da. Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Tamam ya tamam hadi görüşürüz. Arkadaşlar ne dedi bu?
Ulan şuradaki silahlara bak, bunlarla şehri yok edeceksiniz öyle değil mi? Neyse ben şimdi sorarım arkadaşlar bunlara, gel bakayım. Hop sen gel bakayım, sen de gel. Hop şöyle sen de gel. Şu pompalıyı da şöyle alalım.
Zengin ne yapıyorsun bak bana bir şey yapacağına söz vermiştin, yapmayacaktın bana bir şey.
Yok ya, yapar mıyım canım? Ben yapmayacağım ama o bu silah yapacak. Al bakayım sersem, al bakayım. Bir önce buradan gitmeliyiz arkadaşlar. Neymiş şehri yok edeceklermiş sersemler. Yolda fakire de mesaj atarım. Gidiyoruz hadi bakalım, uçarak daha çabuk gideriz. Hop işte böyle.
Merak etme korkunç ev. Arda ile Rüzgar bizim esirimiz. Bize hiçbir şey yapamazlar. Zaten bizi bulamazlar da. Şimdi Arda ile Rüzgar'a karşılık şehrin kontrolünü isteyeceğim. Nasıl fikir? Neyse konuşamıyorsun ama aklını okuyabiliyorum korkunç el.
Benimle aklımı okuyabiliyor musun Wednesday?
Ha, olamaz fakirle zengin. Beni nasıl buldunuz? Ha, Serseri Ahmet'le Haydar değil mi? Göstereceğim onlara günlerini.
Artık hapisteler. Yanlarına gidince gösterirsin.
Ben hapse falan gitmeyeceğim.
Üzgünüm Wednesday, sana soran olmadı.
Korkunç el, bir an önce saldır şunlara. Acele et, koş.
Korkunç el bizi korkutamaz Wednesday, tamam mı?
Rüzgar şuna bak, babamlar bizi kurtarmaya gelmiş.
Evet Arda, ama korkunç eli nasıl halledecekler? Çok büyük.
Merak etme, bir planları vardır.
İzninle zengin abicim, bunu ben hallediyorum.
Tabii ki de kardeşim fakir.
Nükleer silahın tadına bakmak ister misin korkunç el? Al bakalım hop. İşte bu kadar, gördün mü Wednesday?
Bu yaptığınızı ödeyeceksiniz. Geri döneceğim.
Olamaz, Wednesday'i yine elimizden kaçırdık zengin.
Olsun fakir, bir süre bizi rahatsız edemeyecektir.
Hadi çocukları kurtarmamız lazım. İşte oradalar.
Wednesday'i yenseler bile bizi buradan çıkarmaları çok zor Arda.
Evet, hatta imkansız da denebilir. Yapacak bir şey yok Rüzgar. Galiba burada kaldık. <laughs> Olamaz.
Orada Rüzgar, buraya bakın.
Ha? Bu Kerem komiserin sesi. Rüzgar duydun mu bunu?
Evet Arda, pencerenin oradan geldi.
Olamaz, Kerem komiser sen misin? İşte oradasın.
Çabuk camları kırın.
Camı kırmamızı istiyor.
Kır o zaman Arda, hadi.
Tamamdır, hemen kırıyorum. Hop bu birincisi, hop bu da ikincisi, tamam. Kerem komiser burası çok güzel. Ha, trambolinde su var.
Evet, tüm güvenlik önlemlerini aldım, hadi atlayın.
Hemen geliyoruz. Rüzgar önce ben gidiyorum, sonra sen gel.
Tamamdır Arda, hadi çıkalım buradan.
Tamam bakalım, hop şöyle işte tamamdır arkadaşlar, şöyle tamamdır, gördün mü, suya bile gerek kalmadı.
Oh be, sağ salim buradasınız.
Hadi Rüzgar sıra sende.
Of, umarım başıma bir şey gelmez arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop, ulan buradan düşersem ayağımı kırarım. Ha, trambolin anneciğim olamaz. Bu gerçekten harikaymış. Hop şöyle Tamamdır, sağ ol Kerem komiser.
Oh be, ikinizi de sağ salim çıkardım oradan. Çok mutluyum Rüzgar.
Ben de Arda. Babacım biz iyiyiz. Tamamdır, hadi yine eve gidiyoruz. Arkadaşlar çok duygulandım. Yardımlarınız için sağ olun.
Evet, ben de çok duygulandım Rüzgar. Hadi artık eve gidelim.
Tamamdır. Umarım videoyu sevmişsinizdir Minecraft Fatih ailesi. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok seviyoruz. Hemen annemleri görmeye gideceğiz. Şimdilik hoşçakalın, güle güle arkadaşlar. Bay bay.